Siparişlerimden hiçbirini hatırlamıyorum. Öyle beni görmüşler, biz bu kısa böyle bir üst yapalım demişler. Bayıldım. Nefes nefese kaldım biliyor musunuz? Herkese yeni bir günden merhaba, kanalıma tekrardan hoş geldiniz. Bugün denemeli alışveriş videosunu çekiyorum. Direkt videoya girmeden önce ön bilgilere gelelim. Bu vlog iki bölümden oluşuyor. İlk bölümünü hemen sonra göreceksiniz. Onu ben 3 hafta önce çektim. Sonra işte bir tane elbisenin bedeni falan olmamıştı, lekesi falan çıkmıştı. Onu tekrardan sipariş ettim. Onu da bugün göstereceğim. Yani siz ilk bölümünü gördükten sonra ikinci bölüme geçeceğiz. İkinci bölümü de işte bugün çekiyorum şimdi. Ondan sonra benim bir tane kimlik krizi vlogum vardı. O videonun altında birkaç soru gelmişti. Onları da gelecek vlogda cevaplamayı düşünüyorum. Sadece küçük bir not daha. İlk kısmında ilk başlarda böyle pantolon falan deniyorum. Orada birkaç odaklanma sorunu yaşıyoruz. Üstleri falan denediğimde öyle bir sorun olmuyor. Keyifli seyirler. Şimdi ilk bunu denedim. Bunlar hepsi Zalando'dan, haberiniz olsun. Bu bana fazla büyük geldi. Genel olarak çok güzel ve çok rahat. Böyle. Ama buna çok benzer bir pantolonum var. Milano'da giymiştim sürekli. O yüzden bence bunu almam çok da gerek kalmadı. Hem büyük olduğu için hem benzeri olduğu için. <laughs> Kamera çıkmayalı bir ay oldu. O yüzden yine böyle bir heyecan bastı. Neyse işte bunu almıyorum. <laughs> Şöyle siyah bir kumaş pantolonu aldım. Bu rahat gibi ama şurası çok dar. Yok. Bir büyük falan da almak istemiyorum. Çünkü aslında fazla siyah kumaş pantolonlarım var. O yüzden ben bunu neden sipariş ettiğimi bile hatırlamıyorum. <laughs> Da gelmiyor bizim dolabımıza. O yüzden değiştirelim. Şöyle. Bu da var. Bu kesinlikle kalmıyor. <laughs> Çok büyük. Fazla büyük. Şurası da büyük. Ki ama paçalar çok daha geniş. O yüzden ya rengi şahane. Çok güzel bir renk. Kumaşı falan da çok rahat. Ama ayaklarım yere değmeden zaten pantolon yere değiyor. Ya kamera beni niye netlemiyorsun? Netlesene.
Pantolon denemeyeceğim artık. O yüzden şimdi sizi tekrardan şuraya falan koyarım. Belki o zaman netler. Şimdilik için kusura bakmayın. Sanırım hep net olacak. Ayarlarıyla biraz oynadım. Şimdi benim ikinci paketteki siparişlerimden hiçbirini hatırlamıyorum. O yüzden şu an bana da böyle bir sürpriz paketi gibi bir şey olacak. Açalım hemen daha fazla uzatmadan. İlk şöyle bir üstümüz var. Bayıldım. Çok güzel. Tam benim tarzım. Şahane. <laughs> Çok iyi. Ay çok güzel. Aa, kumaşı falan da. Aa, bayılıyorum böyle desenlere. Böyle beni görmüşler, biz bu kısa böyle bir üst yapalım demişler gibi. Bayıldım, bayıldım. Aynen. Kesinlikle kalıyor. Böyle bir üst aldım. Tabii kumaş pantolona hiç olmadı. Bu da kalacak. Çok sevdim. Parmakları geçirebiliyorsunuz. Böyle spor yapmak için. İnşallah seneye <laughs> spora başlarım. Çünkü yazdayız şu an. Hatta yazının ortasındayız. İsviçre'de zaten bir doğru düzgün yaz gelmedi de. Hep yağmur, hep yağmur. Yine de Ağustos'a haftaya giriyoruz. Ağustos'ta bittiğinde zaten İsviçre'de yaz gibi bir şey kalmıyor. Beğendim. Kalıyor. Bunu bilemedim. Bilmiyorum. Çok çok öyle wow değil. Büyük de. Ne bileyim böyle kot pantolon altına falan koyarsam belki olabilir. Bakayım. Bilmiyorum. Yani en fazla köye falan gittiğimde <laughs> giyerim. Onun dışında giy çık gibi bir şeydi aslında. Ne bileyim böyle. İşte çarşıya gidip salat almam lazım. <laughs> Çarşıya gidip içecek almam lazım gibisine. Hani giy çık bir üst. Bir şu an bir kalsın. Karar vermiyorum buna. Bunun da kolları büyük. Ama yine de yani ütü falan yaptıktan sonra çok güzel duracağını düşünüyorum. Beğendim, o da kalsın. Şöyle üstte desenleri falan da var. Şurası kamerada siyah gözüküyor ama aslında lacivert denildi. Siyahmış gerçekten. <laughs> Okay. Ben diğer o ilk yani geçen şimdi demin <laughs> denediğim o kahverengi üstü almayacağım. Onu beğenmedim. Ona karar verdim. Bayıldım.
Buna bayıldım. Yakından gösteriyorum. Üstünde melekler var. Tamam mı? Böyle pembemsi. Sonra mavi çiçeklerimiz var. Meleklerin kaldığı yer. Ve böyle koyu renkten, koyu yeşilden bitkiler falan da var. <laughs> Kumaşı ince, çok ince bayağı. Tam böyle yazın giymelik bir parça. Yazın dediğimde yani böyle İsviçre dışında giymelik bir parça. Malum hep yağmurda kaldığımız için. Çok çok güzel. En sevdiğim parça bu oldu. Tabii şu mavi kazaktan sonra. Ya bir tık daha sevdim sanırım. <laughs> Bakayım. Şöyle. Ya ikisi de çok güzel. Bu da çok bir değişik geldiği için bunu sanırım bir tık daha sevdim. O zaman next diyeyim. <laughs> Kalıyor. Bunu dememe gerek var mı? Bunun tatlılığına. <laughs> Çok tatlı. Çok güzel. Aman Allah'ım. Bir tane nene yapmış gibi gözüküyor. Böyle örgülü çünkü. Ya renklerin uyumu, kumaşı, kesimi çok güzel. Bunu sevdim. Ama çok mu renkli bilemedim. Şöyle yakından göstereyim. Ya fena değil. Fena değil. Kışın için giymelik değil. İşte yazın biraz üşüdün. Hemen giy. O yüzden kalsın. Sevdim ben de bunu. Nefes nefese kaldım biliyor musunuz? <laughs> Çünkü hepsini yere koydum. Yere in, giy, yukarıdan çık, kamerayı tekrardan başla derken yoruldum. Son iki hadi giyeyim. Sonra zaten artık çarşıya gidip salata falan almam lazım. Yemek falan yapacağım. Makarna. <laughs> Başka ne olabilirdi ki? Uzunu aynadan görebilirsiniz. Bilemedim. Ya çok tatlı bir elbise. Yakından göstereyim. Çok ütü istiyor. Hallederim, sorun değil. Şu bağlayabilirsiniz. Belki şöyle, bilmiyorum. Ya önden bağlamam.
Bilemedim. Ya şöyle. Şimdi benim iki tane tezim var ya. Bir türlü bitiremiyorum. <laughs> Şimdi gelelim biraz dertli açıya. Bunu dün fark ettim. Düne kadar da bu elbiseyi İspanya için sipariş ettim. Dün de böyle bir oturdum. 2 hafta İspanya turu yapmak için de hani ona göre çok da vaktim kalmadı. İspanya net gitseydim dün kesinlikle bütün biletleri, tren olsun, uçak olsun, otel olsun, her şeyi ayarlardım. Son gün olarak bakmıştım. Çünkü hani bir ay öncesinde halledeyim ki ona göre hani fiyatlar da uçmasın. O yüzden kaldı. Şimdi ben bu elbiseyi almayayım mı, alayım mı diye bilmiyorum. Ya genel olarak bakayım. Ya genel olarak zaten benim tarzım değil. <laughs> Ama tatlı bir elbise de ama sanki çok da üzerime oturmadı gibi de. Yok, almayacağım. Bence bir kırmızı elbise için çok kaba duruyor. Yani kırmızı elbise dediğin için daha böyle bir zarif, güzel durması gerekiyordu diye düşünüyorum. Bu çok kaba, çok böyle özenmemiş bir kırmızı elbisesi. Beğendim. <laughs> Çok beğendim. Fakat hani elbise yıkarsın ya, sonra çamaşır makinesinde unutursun ya, ki bu bende asla olmadı. Sadece olanlardan biliyorum ki bu böyle kokuyor. Ve şurasında böyle sanki beyaz bir leke varmış gibi gözüküyor. O yüzden bunu beğenmedim. Şuralar çok dar. Şuralar ise çok bol. Genel olarak güzel. Ay şurada aslında yok. Hiç şansım yok. Nefes almakta zaten zorlanıyordum. <laughs> Şimdi daha da bir zorlanıyorum gibi. Ya aslında çok güzel. Sanırım ben bunu tekrardan sipariş vereceğim. Şimdi bir tık daha mı büyük alsam buralar hallolacak. Bir tık daha büyük alırsam buralar daha da büyük olacak. O yüzden ve belki şu beyaz nokta şöyle gösterirsem görüyor musunuz? Şöyle. Ya çok yıkanmış gibi gözüküyor. Çok gözüme batıyor böyle şeyler. Böyle detaylar ben görmemezlikten gelemem. Şuraları falan da biraz beyaz ama onlara okeyim yani. Onları bir şekilde anlıyorum ama bunu net kesin biri giymiş. <laughs> Öyle iade etmiş.
Ben ay gerçekten daraldı şurası. Ben bir bunu tekrardan sipariş edeyim. Sonra bakarız. Yani bu kadar. Geri kalanları bir bakayım. Da böyle takı falan da aldım. Onları da görmek ister misiniz ki bilmiyorum ki. Ben bir bakayım. Dedi. Ben bu elbiseyi tekrardan sipariş ettim. Şimdi bir bakalım. İnşallah bu daha iyidir ya. İnşallah. Bu hatta hiç olmadı. Hala beyaz lekemiz duruyor. <laughs> Bu düğmeyi kapatamadım bile. Ve sanırım bir beden daha büyük aldım sonunda. Ama bu sefer buralar hiç oturmadı. <sighs> Almıyorum ben bunu. Böyle bir elbise neden gözüme girdiğini de söyleyeyim. Ben Milano'dayken Duomo'nun karşısında böyle tiramisu falan yiyorum. Sonra bir tane kız geçti önümde. Kot bir tane etek giymiş, kot da bir tane üst böyle. İkisi de set olarak. Çok hoşuma gitti. O yüzden ben bu elbiseyi sitede gördüğümde hani bunu almaya karar verdim. Maalesef istediğim gibi oturmuyor. Sonra ben Zalando'dan başka bir siteden kızın giydiği takım elbiseyi buldum. Takım ama <laughs> takım elbiseyi buldum. O yüzden biz direkt bunu deneyelim. İnşallah bu olur. Çünkü gerçekten çok çok güzel. Gösteriyorum hemen. Kesinlikle kalıyor. Çok sevdim. Kumaşı çok kalın. Güzel, kaliteli bildiğimiz kot. Ve çok daha koyu. Etek de yani altında etek giydiğimde altında mutlaka her zaman şort giyerim. Yoksa rahat edemiyorum. Biraz kısa gelebilir aslında ama benim için yani fark <laughs> etmiyor. İsviçre'de öyle kısa uzun diye bir tartışmamız yok çok şükür. Aynen güzel, ben beğendim şöyle ikili takım. Eteği sorabilirsiniz belki, bilmiyorum ama etek en küçük beden, bu bildiğimiz bedenler değil, small ya da medium bedenler değil, böyle R36, L42. Mankenin üzerinde hangi olduğunu yazıyorlar. Ben beğendim, kesinlikle kalıyor. Daha 3 parçam daha var, onlara da bir bakalım. Ondan sonra da zaten ben yine tekrardan çarşıya. <laughs> Bugün de makarna yapacağım. İlk kısmında makarna yaptım ama bolognese soslu. Bugün de mantarlı kremalı. Kırmızı bir üst, çok güzel, kumaşı hafif, çok kaliteli. Kamerada biraz açık kırmızı gösteriyor ama koyu bir kırmızı, böyle bordo kırmızısı. Kalıyor, çok sevdim. Çok çok güzel. Şu desenleri falan. Kalıyor.
Şöyle bir üst. Çok sevdim bunu. Tam benim tarzım. Tam benim renklerim. Ve son olarak da hatta böyle çarşıya gidebilirim. <laughs> Son olarak da bu ceketi aldım. Şöyle. Güzel, bu da çok güzel. Beğendim. Tatlı bir ceket, şeker. <laughs> Küçükken de böyle kırmızı bir ceketim vardı. Tekrar böyle örgülü. Ve fermuarı da tıpkı böyleydi. O yüzden aldım bu ceketi. <laughs> Bana çocukluğumu hatırlatıyor. <laughs> Eski güzel günleri. <laughs> Aynen. Böyle bir de size söylemek istediğim, ilk bölümde bunu denemiştim ya, güzel falan dedim. Ama kolları fazla büyük geliyor. Editte bunu iyice bir fark ettim. O yüzden bu da iade. Kot elbiselerim iade. Sadece işte şu takım kesinlikle kalıyor. Bir tane kahverengi üstüm vardı. O iade ve kırmızı elbise de iade. Diğerleri de hepsi çok içime sindi. Çok çok severek giyeceğimi de biliyorum. O yüzden böyle. Başka bir vlog kaçırmak istemiyorsanız veya bu videoyu beğendiyseniz beğeni butonuna basın. Abone olmak her kanalda ücretsiz. O yüzden benim gibi küçük YouTuber'ları da desteklemek istiyorsanız abone olmayı unutmayın. Gelecek vlogda görüşmek üzere. Çok farklı bir vlog olacak. Daha hiçbir şey hazırlamadım, hiçbir şey çekmedim. O yüzden benim için de çok ayrı bir proje olacak. Beni inanılmaz çok daha iyi tanıyacaksınız. Hatta ben kimim diye bir vlog olarak da görebileceksiniz. Çünkü işte kimlik krizine girdim. 5 ay boyunca çıkamadım. Şimdi çıktığımın farkındayım. Hepsini o vlogda göreceksiniz. Kendinize çok çok iyi bakın. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Çok çok öptüm.